Yapabilirdim de yapmadım yani.
Türkiye'de bir sürü bu işi bilmeyen kolpacı var. Bu bir gerçek. Bir sürü de çok iyi bilen arkadaş da var.
Evet.
Şimdi ben yani öyle akademik kariyeri yok ama ben atıyorum Serdar Aktolga'dan daha iyi yarışmacı hazırlayacak bir adam Türkiye'de tanımıyorum. Net söylüyorum bak bunu. Bak Serdar mesela şuradan sen yürürken senin bugün kaç gram karbonhidratı fazla aldığını yürümedeki enerjinden anlar. Bak o kadar söylüyorum.
Evet.
Şimdi Tülü Topa çok iyi bir hocadır.
Serdar çok tecrübeli bir adam.
Örnek veriyorum.
Gerçekten saf kendi domatesi önermiyorsunuz.
Evet, önermiyorum.
Yemeği de önermiyorsunuz. O yüzden arkadaşlar domates sebze değildir. Yiyeniniz varsa bir an önce bırakın. <laughs>
Şekilde gitmemeli. Sporcu arkadaşlarım bu konuda çok büyük zarar görüyor. Özellikle yeni arkadaşlar, yeni sporcu arkadaşlarım. Ya domates yedirmiyorlar insanlara. Ya domates su tutar diye bir şey var yani.